Herkese yeniden merhaba. Kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün güzel bir tava çöreği yapacağız. Tava çöreği sabah kahvaltıda, öğlen, tüm beş çaylarınızda kolayca yapabileceğiniz çok pratik bir çörek oluyor. Gerçekten zeytinyağlı, tadı damağınızda kalacak muhteşem bir kahvaltılık olarak da yapabilirsiniz. Şimdi isterseniz bu güzel çöreğin yapım aşamasına geçelim. Öncelikle derin bir kasemizin içerisine unu ekliyoruz. Yine aşağıda açıklamalar bölümünde ayrıntılı olarak malzeme miktarları yazılı olacaktır. Evet, o ölçüde unumuzu derin kabımızın içerisine ekledik. Üzerine zeytinyağımızı da ekliyoruz ve birazcık karıştırıyoruz. Devamında sütümüz var. Sütümüzü de ekliyoruz. Karıştırma aşamasına devam ediyoruz. Spatula bir yandan döküp bir yandan karıştırmaya devam ediyoruz. Bu şekilde hamur haline gelmesini, toparlanması sağlayacağız. Evet, şimdi bir miktar tuz ve bir miktar şeker ekliyorum üzerine. Daha sonra da hamur kabartma tozumuzdan ekliyorum. Evet, malzemeleri koyduğuma göre güzelce hamuru spatula şöyle bir toparlamaya çalışıyorum. Daha sonra spatula içerisinden çıkartıp az az miktarda su ekleyerek hamuru toparlıyorum. El yardımıyla toparlamaya devam ediyorum şimdi. Su miktarını hemen birden eklemeyin. Ununuzun kalitesine göre farklılık göstereceği için yavaş yavaş ekleyebilirsiniz. Daha sonra tam kıvamında hamur için kendi eklemeniz istediğiniz miktarda yapmış olacaksınız. Hamurumuz ne çok sert olacak ne çok yumuşak olacak. Belli bir yumuşaklıkta zaten eliniz hissedecektir. Görüntüde de göreceksiniz. O şekilde hamurunuzu yavaş yavaş yoğurarak hazırlayabilirsiniz. Hamur kabartma tozu koyduk içerisine. O yüzden çok bekletmeden hamurunuzu hazırladıktan sonra pişirme aşamasına geçebileceksiniz. Evet, suyumuz yeterli oldu ve tamamen hamuru bu şekilde toparlıyorum.
Evet, hamurumuz hazır hale geldi. Şimdi dinlenmeye gerek kalmadan pişirme aşamasına geçebilirsiniz. Evet, pişirme tavamızın içerisine zeytinyağı döküyorum. Bu kadar dökmeniz yeterli olacaktır. Fırça yardımıyla da tüm kenarlarına kabarınca yapışmasını düşünerek yapışmasın diye güzelce zeytinyağımızla yağlamış oluyoruz. Evet, daha sonra hazırlamış olduğum hamuru içerisine şöyle bir düzelterek yayacağım. Elinizde şöyle toparlayıp yaygın bir şekilde tavanın içerisine koyabilirsiniz. Bu şekilde güzelce tavanın büyüklüğüne göre yayacağım. Evet, bu ölçüdeki bir tava için yeterli olacaktır hamurumuz. Daha büyük ölçülerde yapmak isterseniz daha fazla miktarda hamur hazırlayabilirsiniz. Tavamın içine hamurumu yaydığıma göre üzerine yeterli miktarda yoğurt koyuyorum ve bu yoğurdu el yardımıyla tamamen üzerine sürüyorum. Yoğurt üzerine güzel bir kızarıklık ve güzel bir çıtırlık verecektir. Mutlaka sürmenizi öneriyorum sizlerin de. Daha sonra üzerine susam ve çörek otu ekleyeceğim. Benim susamım kavrulmuş bir susam. Daha güzel bir tat ve görüntü veriyor. Birazcık ekledikten sonra biraz da çörek otu ekliyorum. Çörek otu hem güzel bir görüntü sağlar hem de çok güzel bir tat verir. Mutlaka onu da eklemeniz gerekiyor. Bu şekilde hazırlıyorum. Evet, bunları döktükten sonra üzerine biraz elle bastırıyorum. Tamamen yapışmasını sağlıyorum. Çünkü tavamızda alt üst çevirdiğimizde pişerken hem dökülmesin diye hem de bu şekilde düzgün bir görünüm sağlamak için tamamen yapışmasını sağlıyorum. Çöreğimiz daha sonra piştikten sonra güzel bir dilimler halinde çıkarabilmemiz için pişmeden önce şöyle biraz kesikler atıyorum. Gördüğünüz gibi pizza dilimi şeklinde kestim ve bu şekilde pişirmeye hazır ediyorum. Evet, gördüğünüz gibi tavamız da hazır. Şimdi ocağa alalım ve pişme aşamasına geçelim. Öncelikle ocağımızın altını orta ateşte açıyoruz ve bir süre biraz kabarmasını bekliyoruz. O süre zarfında üzerine biraz zeytinyağı gezdiriyorum. Evet, bu şekilde pişme aşamasını üç dakika civarında biraz kabaracak.
Biraz kabarmış bulunuyor gördüğünüz gibi. Daha sonra kısık ateşe getiriyorum altını ve biraz daha pişmesi için ateşte bırakıyorum. Şöyle bir yedi sekiz dakika bir tarafı pişmesi için yeterli olacaktır. Evet, yedi sekiz dakikada piştikten sonra şöyle bir altını kontrol edeceğim. Kızarıklığı yeterli kızarıklığa ulaşmışsa, pişmişse diğer tarafını çevireceğim. Bir büyük tabak yardımıyla alt üst şekilde çevireceğim. Bu şekilde indirip tabağıma tamamen ters çevirdiğinizde tavanın içine düşecektir zaten. Bu şekilde pişmeye devam edecektir. Bir yedi dakika civarında da bu şekilde pişmesini bekleyeceğim. O süre zarfında birazcık şöyle kenardan zeytinyağı gezdiriyorum. Alt tabakası da güzelce zeytinyağı ile pişmesini sağlıyorum. Bu şekilde bir beş dakika civarında daha pişmeye devam edecek. Evet, bu şekilde iki tarafını da pişirmiş olduk. Ve şimdi ocağımızı kapatabiliriz. Şimdi servis tabağına da alalım. Evet, şimdi pişti çöreğimiz. Tabağımızın içerisine ters çevirelim. Evet, gördüğünüz gibi çok güzel oldu çöreğimiz. Güzelce kızardı. Yoğurt da ona çok güzel bir hem tat hem de kızarıklık vermiş oldu. Güzel bir çıtırlık vermiş oldu. Bu şekilde pizza dilimi şeklinde servis edebilirsiniz. Çöreğimiz hazır. Tavada güzel yumuşacık çörekler istiyorsanız mutlaka bu tarifi denemelisiniz. Gördüğünüz gibi yumuşacık, güzel bir kızarıklığa ulaşmış durumda. Kahvaltınıza hemen hazırlayabileceğiniz güzel bir kahvaltı çöreği oldu. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomuzun sonuna geldik. Lütfen beğendiyseniz beğen tuşuna basarsanız çok mutlu olurum. Beni desteklemek adına aşağıda yorum yazarsanız ve abone olursanız çok sevinirim. Yine ve yeniden güzel ve yeni videolarla görüşmek üzere. Aşağıda yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.